Herkese merhabalar. 8. sınıflar sizler için bir deneme çözeceğim. Tüm Namık Kemal Ortaokulu 8. sınıflarına, başta 8A sınıf öğrencilerine selamımı iletiyorum buradan. Hemen başlayalım. 5'in kaçıncı kuvveti 125'tir gençler? Bakın. Oldukça basit bir soru bu. 5 kere 5 25. 25 kere 5 125. 3 kez yazdığımıza göre A 3 olmak zorunda. 5 değil. A 3. 2'nin hangi kuvveti 8'dir? Onu düşüneceğiz. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. 2'nin 3. kuvveti 8'dir. Ama 1 bölü 8 olması için B'nin eksi 3 olma zorunluluğu var. Çünkü ne yapıyorduk biz onda? Takla attırıyorduk. O zaman buradan A'nın 3, B'nin eksi 3 olduğunu söyleyebiliriz. A üzeri B'den. 3 üzeri eksi 3 gizli 1 koyuyoruz. Takla attırıyoruz. Doğru cevap 1 bölü 27 olacaktır. Yani bu bir sürü denklem sorusu. 5'in hangi kuvveti 125? 2'nin hangi kuvveti 8 diyeceğiz ama 8 değil 1 bölü 8 dediği için negatif kuvvetini aldık, yerine koyduk, yazdık. Evet, yine basit bir soruyla karşı karşıyayız. 2 yani x bir doğal sayı olmak üzere yıldızın içerisinde yazıldığı zaman pozitif tam sayı çarpan sayısı. O zaman 12'nin pozitif çarpan sayısını bulacağız. 1 ile 12, 2 ile 6, 3 ile 4. Kaç taneler? 3, 6 taneler. Şurada 6 taneden bahsediyor. 25'te de 25'in kaç tane pozitif çarpanı var? 1, 25 ve 5. Şurada 5'i 2 kez alınmış. Öyle bir hata yapmış öğrenci. Hayır, bir kez alacaksınız. Derslerde bundan bahsetmiştik. 3 tane var. Biri 6 tane, biri 3 tane. Toplarsanız 9 tane olacaktır. Bu en başta gördüğümüz konu olan asal çarpanlarını ayırma. Onu üslü kuvvet şeklinde yazma. 144'ü asal çarpanlarını ayırırsanız 2, 36. Bakın 2'den 4 tane var. O zaman 2 üzeri 4. 3'ten 2 tane var. 3 üzeri 2. O zaman A'ya 4 diyebiliriz. B de 2'dir. Dolayısıyla bunu gidip yerine yazdığınız zaman A, B sayısında A yerine 4, B yerine 2, 42 karşımıza çıkıyor. Bu 42'nin asal çarpanlarını ayırmış halini soruyor. O zaman biz de ayırıyoruz. 2, 3 ve 7'ymiş. Doğru cevap Bursa olacak. Denizli öğrencinin cevabı gençler. Doğru cevap Bursa. 42'nin asal çarpanları 2, 3 ve 7'dir.
Bursa doğru cevap. Aralarında asal sayılar oldukça basit bir konu ve tek cümlelik bir soru sormuş. Ortak tek böleni 1 olanlardır. 27 ile 45 ikisi de 3'e bölünür, 9'a bölünür mesela. Aralarında asal değildir. Bakın burada cevap olarak 26 ile 91'e de gidilmiş. Hayır, bakın ikisi de 13'e bölünür. 91 de 13'e bölünür, 26 da bölünür. Olmadı. 24 ile 48 2'ye bölünür, 4'e bölünür. Her ikisi de ortak çarpanları, bölenleri var. Ama 16 ile 25'in ortak böleni yoktur. 25 5'e bölünür, 16 bölünemez. 16 4'e bölünür, 25 bölünemez gibi. Tek ortak bölenleri 1 olacak. Doğru cevap Bursa olacak gençler. Bu da basit bir soruydu. Yani 10 saniye sürmez. Şimdi bir işlem tanımlanmış gençler. İlk önce tek sayı sonra çift sayı yazıyorsa dikdörtgenin içerisinde diyor. Ekoklarını alacaksınız. Soldaki çift sağdaki tekse EBOB'larını alacaksınız dikdörtgenin içerisinde diyor. Bakın 25 ile 20'ye dikkat ederseniz 25 tek bir sayıdır. 20 çift bir sayıdır. O zaman ekoklarını alacağız. 25 ve 20'nin ekokunu alıyoruz. Ekok alma nasıldı? Bölüyorduk 1 olana kadar. Hepsini çarpıyoruz. 2 kere 2 4. 4 kere 5 20. 20 kere 5 100 olacak. Yani şunun sonucu 100. Daha doğrusu buradan çıktığı zaman 100 oluyor. Pardon, 100 şöyle. Şuraya bakıyoruz. 30'da 45 demiş. 30 çift sayı, 45 tek sayı. Öyle olduğu zaman bakın EBOB'unu al demiş. 30 ve 45'in en büyük ortak böleni. Bakın mesela şurada yapılmış ama 3'ü unutmuş arkadaşınız. Soruyu çözen. İkisini birden bölenleri ne yapıyorduk? İşaretliyorduk. 3 kere 5, 30'da 45'in EBOB'u da 15'tir. Dolayısıyla şuraya da şuranın sonucu da 15. 100'e 15 diyoruz. Yine bir dikdörtgen çıktı karşımıza gördüğünüz üzere. 100 nasıl sayı? Çift sayı. 15 nasıl sayı? Tek sayı. Çift tek olduğu zaman EBOB'unu alacağız. Dolayısıyla bu soruda bir durum var gençler. Herhalde ekokunu alarak devam ettirmiş. EBOB'unu alacağız. Yani 100 ile 15'in EBOB'u. Bakın önce çift sonra tek oldu mu EBOB'u diyor. Dolayısıyla bu soruyu yaptığınızda şöyle EBOB yapıyorum. Siz kafadan yapıyoruz diyorsanız kafadan da yapabilirsiniz. 2 kere 2 4, 12, 60, 300. Bu zaten ekoku. Şıklarda bile yok. Ama biz EBOB alacağımız için ikisini birden bölen sayıya bakacağımız için ikisini birden bölen sayının 5 olduğunu görüyorum şurada gençler. Başka da bunların ortak bölenleri yok. O zaman doğru cevap Adana olacak. Denizli değil. Ceyhan'da değil. Bursa'da değil. Soruda bir hata var. Ama doğru cevabımız Adana.
Şimdi tuşlu bir soru var. Burada diyor ki K tuşu herhangi bir sayının kuvvetini almaktadır. L tuşu ise kendisinden önce oluşturulan, kendisinden sonra oluşturulan üslü ifadeye bölme işlemi. Önce oluşturulanı sonra oluşturulanı bölme işlemidir demiş. Yani 2 ve 5'e bastığınızda 2 üzeri 5 oluyor demiş. Şimdi bakıyoruz, bakın K'ya basmış. K'ya bastıktan sonra sırayla 3 ve 4'e basmış. O zaman 3 üzeri 4'ü mü oluşturuyor gençler? 3 üssü 4. Sonra L'ye basmış. L ne yapıyor? Bölme çizgisi çektiriyor. Sonra yine K'ya basmış. K'dan sonra hangisine basmış? 9. 9 üzeri 1. Bu kadar. 9 gördüğüm yere, yani bölmenizi istiyor. L tuşuna bastığı için bu ikisini kendisinden öncekileri, kendisinden sonrakilere bölmek. 9 gördüğünüz yere 3 üzeri 2 yazınız. 4 eksi 2 cevap 3 üzeri 2'dir. Yani doğru cevap 9 olacaktır. Doğru cevap 1 değil. 9 olacaktır. Bu soruda da böyle bir cevap anahtarı hatası yapılmış. Denizli olacak gençler doğru cevap. Şimdi genelde problem çözümünde şekil çizmekte fayda var. Burada mesela bu soruda şekil çizebilirsiniz. Konya ile Ankara arasını çizelim şöyle. Konya, şurası Ankara. Ankara 262. kilometrede. Radarları yerleştirelim. 3 üzeri 0'ı almıyoruz çünkü 0 pozitif sayı değildir. 3 üzeri 1 3'tür. Burada radar var demek ki. 3 üzeri 2 9'dur. 9. kilometrede radar var demek ki. 3 üzeri 3 27'dir. Demek ki 27. kilometrede var. 3 üzeri 4 81'dir. Ve 3 üzeri 5 de 243'tür. 3 üzeri 6 artık olmaz. Sebebi 729 262 geçiyor. Radarları yazdık. Sonra bir de şunu ekleyelim. Konya'dan Ankara'ya gitmiş. Ankara'dan Konya'ya dönerken 65. Konya'ya 65 km uzaklıktaki dinlenme tesisinde mola vermiştir diyor. Biz Konya'ya 65 km uzaklıktaki dinlenme tesisini nereye koyacağız? Bakın şuraya kadar 3. Şu aslında şöyle düşünelim. Şuraya kadar 27. Değil mi? Yani Konya'ya 27 km uzaklık oluyor. Dolayısıyla bizim 65 sayımız 27 ile 81 arasında bir yerde. Şurada bir yerde mola verecek. Mola yerinde yazalım. Şimdi biz bunu yürütelim. Aracı yürütelim. Göreceği radarlara bakalım. Mesela şurada radar görecek 1. Burada radar görecek 2. Şurada radar görecek 3. Burada radar görecek 4. Şurada radar görecek 5. Geri dönüyor. Ankara'ya vardı. Şimdi geri dönüyor. Buraları bir daha görecek 6. Şuraları bir daha görecek 7. Buraları göremeyecek çünkü 65. kilometre bu aralıkta bir yerde. Konya'ya yaklaştı. Dolayısıyla şurada mola verdiğine göre mola verinceye kadar ne kadar görmüş oluyor? Toplamda 7 defa radarın bulunduğu noktadan geçmiş olur. Buna da 9 demiş. Hayır, cevap 7 gençler.
Evet, desen yapacağız. Zemini kaplayacak kaç fayans vardır? Şöyle düşünebilirsiniz. Biz böyle yerdeki fayansları sayarken ne yapıyoruz? Satırı sayıyoruz, sütunu sayıyoruz. Çarpmıyor muyuz? Evet. O zaman 81 üzeri 5'lik yeri 3 üzeri 2, 3 üzeri 2 ayıracakmışız. Acaba kaç tane kareye ayırırız diye düşünüyoruz. 81 üzeri 5'i 3 üzeri 2'ye bölüyoruz. 81 3 üzeri 4'tür. Üssü 5. 3 üzeri 2. 3 üzeri 20 bölü 3 üzeri 2. 3 üzeri 18 bu hizaya sığar. Ardından aynısını buraya yapıyorum. Gene 3 üzeri 2, 3 üzeri 2 ayrılacakmış. Bakın burası da. 27 üzeri 6'lık yer 3 üzeri 2'lik kaç parçaya ayrılır bulmak için bölme işlemi yapacaksınız. Taban değiştiriyoruz. 27 3 üzeri 3'tür. 3 üzeri 3 üssü 6 bölü 3 üzeri 2. 3 kere 6 3 üzeri 18 bölü 3 üzeri 2. Tabanlar aynı. Üst çıkartıyoruz. 18 eksi 2. 3 üzeri 16. O zaman şu sırada 3 üzeri 18 tane var. Bu sırada 3 üzeri 16 tane var. Kaç tane olduğunu saymak için ne yapıyorduk? Satırla sütunu çarpabiliriz. Yani 3 üzeri 18 3 üzeri 16'yı çarpabilirsiniz. Fayans sayısını bulmak için. Ne yapıyorduk? Tabanlar aynısı, üstleri topluyorduk. Üslü sayılarda çarpmada. Doğru cevap 3 üzeri 34 olacaktır. Ve 4 arkadaş başlangıç noktasından 10 metre uzaklıktaki hedefe gülle atma yarışı yapmışlardır. Şekil çizebilirsiniz. Şöyle gülle atma yarışı var. 10 metre. Akif, Behiye, Ceyda, Davut A, B, C, D diye sıralanmışlar. Eşitlikler verilmiş. Hemen bakalım. Bakın bunlar 16 ile 8 kimden gelir gençler? 2'den gelir. 2 üzeri 4 üssü A demek. 2 üzeri 4A demek. 8 2'den gelir. 2 üzeri 3 üssü 12. 2 üzeri 3 kere 12 36 demek. Bakın ikiler aynı mı? Aynı. O zaman 4A 36 olmak zorundadır. 4 tanesi 36 ise bir tanesi 36 bölü 4 9 olacaktır. O zaman A 9. O zaman Akif bayağı bir yaklaşmış. 9 metreye atmış. Akif'inki 9. Aynısını burada yapıyorum. 9 3'ten gelir. 3 üzeri 2 yazıyorum. Üssü B diyor. 81 de 3'ten gelir. 3 üzeri 4 yazıyorum. Üssü 3 diyor. 4 kere 3 12. 2 çarpı B 2B. 3 üzeri 12. 3'ler aynı mı? Aynı. 2B eşittir 12. 2 tanesi 12 ise bir tanesi 6'dır. Dolayısıyla kim o? Behiye 6 metreye atmış. Behiye'ninki uzak kalmış. Davut onu yendi şu anda. Behiye gitti mesela. Ardından 125 5'in 3. kuvvetidir. 5 üzeri 3 C. 25 gördüğüm yere 5 üzeri 2 yazıyorum. Çünkü ikinci kuvvetidir.
Üstün üstünden 5 üzeri 3c eşittir 5 üzeri 2 kere 12 24. 5'ler aynı mı? Aynı. 3c 24 ise 1c 8 olacaktır. Yani şuraya bir yere gelmiş. C dediği kişi de kim? Ceyda. Davut'a bakalım. 36 6'nın ikinci kuvvetidir. 36 üzeri 4 gördüğüm yerde 6 üzeri 2 diyorum 36'ya. Onu dördüncü kuvveti diyor. 2 kere 4 8 eşittir 6 üzeri de. Yani 6'lar aynı mı? D 8 olmak zorunda. Bunlar aynı yere atmışlar. Ceyda ile Davut. En yakın Akif atmış çocuklar. En yakın atışı 9 metre ile Akif gerçekleştirmiş. Şu öğrenci cevabıdır. Doğru cevap Adana olacak. Taban değiştirdik. Görseli verilen kenar uzunlukları 42 ve 30 olan dikdörtgen şeklindeki tarla. Kenar uzunlukları metre cinsinden en büyük doğal sayı olan eş karelere bölünecektir. Parsellenecektir. Bak 42 ile 30'u parselliyorsanız burada EBOB vardır. Bu EBOB da o karenin bir kenarıdır. 42 ile 30'un EBOB'u 6. Unutmayın. Demek ki bu kareler. Haydi kareleyelim. Şimdi şurası 30. Şurası 42. 6 6 bölerseniz şöyle 6, 12, 18, 24, 30. Şöyle de 6 6 ayırsak 6, 12, 18, 24, 30, 36, 36 ve 42. Şöyle bölelim bakalım karelere. Şurayı silelim. Evet. Gördüğünüz üzere parselledik. Ardından ağaçları dikelim. Önce içeriye dikelim yeşil yeşil. Bakın içeriye diktiğiniz zaman buradaki kare sayısı kadar ortada dikildiğini görürsünüz. Ne dikiliyormuş ortalara? Elma ağacı. Kaç tane kare var? 7 kere 5 35 tane kare olması lazım. Çünkü 42'lik yere 7 tane 6 olur. 30'luk yere 5 tane 6 olur. Satırla sütunu çarparsanız 5 kere 7 burada 35 tane ne görmüş olursunuz? Elma ağacı görmüş olursunuz. Elma ağaçlarını diktik. Şimdi de Haydi neyi dikelim çocuklar? Neymiş? Çam ağacı. Çam ağacı köşelerine, parsellerin köşelerine çam ağacı. Şimdi köşeler şunlar. Köşeleri işaretliyor. Şöyle işaretlemek daha rahat bence. 2, 3, 4, 6, 7, 8. Bakın gördüğünüz üzere şurada 8 tane işaretledim. 1, 2, 3, 7, 8. Bakın hep 8 gelecek. 4. Unuttuğumuz bir köşe yok. Kaç defa 8 saydık gençler? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman biz 6 defa 8, 6 kere 8, 48 tane çam ağacından bahsedebiliriz. Çam ağacı sayısı elma ağacı sayısından ne kadar fazladır? 35'i çıkartırsanız 13 olacaktır. Bunda da cevabı 25 denmiş ama cevap 13.